Selamlar arkadaşlar, ben Levent. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Sesim niye böyle şey çıkıyor? Çünkü ben yeni telefon aldım. Biliyorsunuz. Zaten ay bilmiyorsunuz şey bugün abla ne yapıyor? Bugün gülmeme challenge izleyeceğiz. Gülmeme challenge'a gülen otomatik eğleniyor bu arada. Dur. Gülmeme challenge. Yüz, gülmeme challenge'da üç hakkımız var. üç hakkımız da biterse otomatik olarak kaybediyorsunuz. Bu videoya abone olan, like atan kişilerin kanalına abone oluyorum bu arada.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme.
Başlıyoruz. La hayır.
Evet, bu bir meydan okuma.
Ha.
Eğer gülersen kaybedersin.
Tamam.
Bu videoda üç tane zorluk var.
Abin dediği gibi.
Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Evet. Kolay da gülmeyiz de.
üç, iki, bir.
Hop duruyoruz arkadaşlar. Gülmeyenler abone olup like atıyorlar. Gülenler de güldüm yazıyor. Gülmeyenler yorumlara ben Sigma olarak gülmedim yazacaklar. Başlayalım. Gülenler otomatik olarak kaybediyor. Evet. Ablanın durumu kötü. O kadar para vermiş. Güzel bir kedi ve arkadaşı fare. Anam çok güzel. Bunlar gülmezler lan. Bro. Aa, kedinin dili gitti. Arkadaşlar. Anam çok tatlı. Lan bebişe bak, çok tatlı. Ee, bebek klostrofobi yaşıyor. O neydi lan? Aha. Aha. Aa. Çocuk hayatını... Çocuk Spider-Man niye dönmüş? Çocuk Spider-Man olmuş. Aha. Kedi duş aldı. Evet. Gülenler like atsın. Arkadaşlar. Evet. E düşmüyor. E.
Bu seviyeyi geçebildiysen videoya like at.
Bence like atın arkadaşlar. O kadar video yaptım. dört yüz yirmi falan abone oldum.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var. üç, iki, bir.
iki, bir. Başla. Oh my god bro. O ne be? Oo, çocuk bacak açtı yemin ediyorum. Güzel. Aha. Kedi, kedi abiye merhaba. Abla tam yani. Abla o ne biçim yaşam?
Çok güzel yiyor ablamız. Ablayla sevgili sevgili olmak zorunda. Ablayla sevgili olmak istemeyen like atsın. Ne abone olsun. Aa. Oo, köpek hayatını yaşıyor. Oh my god. Oh, ne oluyor? Hmm, köpek hayatını yaşıyor arkadaşlar. Evet. Aa, aa, bitti diye üzüldü.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Evet, abone olmayı like atın.
Şimdi en zor seviye. üç,
Hop, duruyoruz arkadaşlar. Bu bu videoların devamını isterseniz abone olup like atın. Bu videoya iki yüz bin, ay çok abarttım. dokuz yüz elli like gelirse arkadaşımla birlikte video izleyeceğiz. Gülmeme challenge izleyeceğiz daha sonra.
iki,
Ay, korku videosunu istiyorsanız yine de kanalıma abone olun. Video, video like. Arkadaşlar korku videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Başlıyor.
iki, bir.
Oh my god. Yavaş öksürüm. Ya mideni çıkarsaydı. Çocuk midesini çıkardı. Oh my god bro. Arkadan birileri geçiyor. Üzgünüm. Ses geliyor diye üzgünüm arkadaşlar. İçerideyim çünkü içeride hiçbir şey yok. Araba. Bir şey demiyorum. Uy, köpeğe bak. Oha. Dışarıdan ses geldiği için özür dilerim. Tamam. Bak. Camlar.
Arkadaşlar küçük bir videoyu durduruyorum. üç dakika üç dakika bekleyin. üç dakika bekledi. Başlıyorum.
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi? Yorumlarda yazmayı unutma.
Evet. Evet. Küçük bir aksilik yaşanmış olabilir. Yine söylüyorum. Çok abart, her gün abartıyorum. Ay her dakika abartıyorum. Bu videoya bak. Kanala abone olanlara Car Parking'de dur göstereyim. Ay Roblox'a girdik. Car Parking'e arkadaşları şey yapacak. Car Parking'deyim ben mesela. Car Parking'de bana e, bir elli milyon atana otobüs vereceğim. Bedava coin, coin hilesi şey öğretene bunu vereceğim. Arkadaşlar şekil böyle. Şu ışığı açalım. Like atmayanlara ve abone olmayan kişilere bu araba. Arkadaşlar bu videonun gelmesini istiyorsanız bin like atın. bin like. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.